Bunaldım, bu rap bokunun bedellerini ödüyorum. Nedenlerini sorma şu an, yeter, geriye dönüyorum. Nereye dönüyorsun lan yine mi, yeter deliye dönüyorum. Bak senin için ölüp geberen tonla insan görüyorum. Hiç umurumda değil çünkü böyle bir şey düşlemedim. Bak senin yüzünden okulum aksamakta 3 senedir. Okulu unut, olağanüstü yeteneğinle güçlenelim. Birkaç seneye yalnız başına sırtlayacaksın Türkçe rapi. Bıktım aynı yalanlardan, gör bunları not ettiğimi. Farkında mısın tam 10 senedir hayatımı bok ettiğini. O ben değilim fakat bilirim camiayı şok ettiğini. Hatırlasana bir saatte Grogi'yi yok ettiğini. Doğru, iyiydi başlarda, ufaktan bir heves geldi. Fakat sonrasında adım primciydi ve ezberdi. Boş versene, daha bu yaşta Türkçe rap'e bir nefes verdin. Zaten seni kıskanmasalar sana primci demezlerdi. Sikeyim onları, ben ne dost ne de bir hasım istemiyorum. 20 yaşındayım fakat yaşlandığımı hissediyorum. Biz ne diyoruz sen ne diyorsun, cesursun ve gizlemiyorsun fikirlerini, bu yüzden de seni bu piyasa istemiyor. Bu geleceğim en üst nokta, daha da fazla gidemem inan. Bakarım yaşantıma sakin, masamda tek sigara bira. Ne kadar inatçısın zorlama, işlemiş gönüle hip hop başarı için doğdun, ölene kadar yazacan ölüme inat. İşin başından aşkın hep bir uyan kalk bir yerinden ve bak hayata hidranın gözlerinden ve derinden. Kimsin sen? Şarkılarda bahsettiğin o yenilmez. Ve kimsin sen? Siktir git hayatımdan, evimden. İşin başından aşkın hep bir uyan kalk bir yerinden ve bak hayata bahset Türkçe rapte yeni bir devirden. Kimsin sen? Satırlarda gizlediğin o yenilmez. Ve kimsin sen? Siktir git, memnunum kaderimden. 3-5 kuruş kazanacağıma çalışıp alırım diplomamı. Ben kibritim, onlar yer üstünün zengin zippoları. Biraz bekle çabala, şu an tanımasa da kimse seni. Bana güven ve zengin olacaksın, 3-5 seneye zirvedesin. Sikerim 3-5 seneye, denedim imaj taktım bereyi. Kafamı vurdum üçene gereği var dedim, ben neye gebeyim. Ah bebeğim işte hatalısın, imaj değil bereyi kafaya geçirmek. Neyse sakin ol, bitireceğiz deneyi. Artık yeter, çürüttün, gözümde fazla büyüttün. Sözümde fazla sağlam değil, vokal desen flütlük. Herkes senden ilham alıyor, neyi gözümde büyüttüm lan. Hem düşün bu sayede kaç tane hatun yürüttün. Hepsi birbirinden itici, cidden itmeseydi müzik beni bu hale demezdim hiç, keşke git deseydim, zaten ben de çirkinim. Hayır 10 senedir söylüyorum dişlerini yaptır diye, keşke lafımı dinleseydin. Hayır yaptırmayacağım zaten, artık gerek kalmadı. Çünkü gidiyorum, uğraşsın rapin emektarları.
Gözünde böyle değersizdi demek fanlarım ve uyan sevindirme kuyunu kazan şebek malları. Lafını dinlemeyeceğim artık, şansını çok zorluyorsun. Rap yaparken yanımdasın, yapmayınca olmuyorsun. Konuyu değiştirme, herkes kaleminden korkuyorken aptalların vereceği basit tepkilerden korkuyorsun. İşin başından aşkın hep bir uyan, kalk bir yerinden ve bak hayata Hidra'nın gözlerinden ve derinden. Kimsin sen? Şarkılarda bahsettiğin o yenilmez. Ve kimsin sen? Siktir git hayatımdan, evimden. İşin başından aşkın hep bir uyan, kalk bir yerinden ve bak hayata bahset Türkçe rapte yeni bir devirden. Kimsin sen? Satırlarda gizlediğin o yenilmez. Ve kimsin sen? Siktir git, memnunum kaderimden. Senin gazınla katılmıştım iki tane yarışmaya ve sayende suçlu çıktım başladığımda atışmaya. Saçmalama, bu sayede yükselmişti satış baya. Zaten rakibin çok alışkındı yere yapışmaya. Onlar ezber dedi çünkü yeteri kadar gömmedin. Fakat gerçek free'lerini henüz kimse görmedi. Çok mu istiyorsun kalkıp insanlara sövmemi? Zaten yaktım bir kere çırayı, bak bir türlü sönmedi. İstemiyorum artık rap, beynimde dev bir menisküs. 60 bin hayrandan satılan albüm sayısı 800. Evet, çünkü yanlış yerdesin ve hala zaman var. Bir günde şöhret olacaksın elini tuttuğunda yer üstü. Hala aynı yalanlarını söylemeye devam et. Ben gidiyorum, çok yoruldum, sen ol Tanrı'ya emanet. Hakkını helal et. Kendini kandırmaya devam et ve Türkçe rap'in geleceği unutma sana emanet. İstemiyorum böyle bir şey, 20'sinde kırklandım, görmüyorsun fakat ben her geçen dakika yıprandım. Çünkü henüz bu yaştayken bunca yükü sırtlandım. Başka birisi olsa kaçmak için götünü yırtardı. Rap ne demek bilmiyor disizler, elde çekirdek ve tek dertleri kulise girip bir fotoğraf çekinmek. O zaman daha da iyisi ol, bu flowlarla yetinme. İnan bana bir devrim yaratabilirsin şu rapinle. İşin başından aşkın hep bir uyan, kalk bir yerinden ve bak hayata Hidra'nın gözlerinden ve derinden. Kimsin sen? Şarkılarda bahsettiğin o yenilmez. Ve kimsin sen? Siktir git hayatımdan, evimden. İşin başından aşkın hep bir uyan, kalk bir yerinden ve bak hayata bahset Türkçe rapte yeni bir devirden. Kimsin sen? Satırlarda gizlediğin o yenilmez. Ve kimsin sen? Siktir git, memnunum kaderimden. İstemiyorum, hayır yeter. İstiyorsun. Hayır istemiyorum diyorum olan sana. İstiyorsun. İstemiyorum. İstiyorsun, bak hayatın rap diyorum. Şimdi yeni bir albüm yapıyorsun. Haber bekliyorum. Bekliyorum.
Bunaldım, bu rap bokunun bedellerini ödüyorum. Nedenlerini sorma şu an, yeter, geriye dönüyorum. Nereye dönüyorsun lan, yine mi yeter deliye dönüyorum. Bak senin için ölüp geberen tonla insan görüyorum. Hiç umurumda değil çünkü böyle bir şey düşlemedim. Bak senin yüzünden okulum aksamakta 3 senedir.